Selamünaleyküm gençler. on Nisan itibariyle matematik yazılımımızı yapıyoruz altıncı sınıflar için. Şimdi o soruların çözümünü yapacağız birlikte. Şimdi sınavımız dört bölümden oluşuyor. A bölümüyle başlıyorum. Bir veri grubunda en büyük değer ile en küçük değerin farkına açıklık denir. Bu arada A bölümümüz toplamda yirmi puanlık. Yani yazdığınız bir kelime dört puan değerinde. Bir cebirsel ifadede üstleri aynı olan değişkenlerin aynı veya farklı katsayılara sahip terimlerine benzer terim denir. İkinci kelimemiz benzer terim. Üçüncü maddemiz Ayşe'nin kalemlerinin iki fazlasının üç katı. İki fazlasının üç katı K değişkenine göre demiş bakın. O zaman ne yapacağız? Öncelikle K artı iki diyeceğiz. İşlem önceliğinden dolayı bunu parantez içine almalıyız. Önce fazlası demiş çünkü. Arkasından da üç katı dediği için yani çarpı üç diyeceğiz. Sağına soluna fark etmez. Ben şöyle sol tarafına diyorum. İfademiz bu. dört x artı yedi cebirsel ifadesinin x eşittir dört için değeri demiş. Tabii ki x yerine dört koyacağız. dört çarpı dört tabii ki on altı. Üzerine de yedi ekleyeceğiz. Cevabımız yirmi üç olacak. Yani değeri yirmi üçtür diyebiliriz. Bir sayının altı katının üç eksiği diyor. Tabii ki altı x eksi üç diyebiliriz cebirsel ifade olarak. İşte böylece beş boşluğumuzun beşini de doldurmuş olduk. Yani bunu böyle yapan öğrencilerimiz yirmi puanı buradan almış oldular. <clears throat> B kısmı doğru yanlış bölümü. Ee, diyor ki on dokuz virgül dört bölü on diyor. Tabii ki ona böldüğümüz zaman ne yapıyorduk? Bir virgül sola kayıyordu. Yani cevabımızın bir virgül doksan dört olması gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar bu gördüğünüz gibi yanlış birinci maddemiz. Bir veri grubundaki aritmatik ortalamadan büyük bir veri çıkarılırsa, şimdi eklendiği zaman aritmatik ortalama artar ama çıkarılırsa aritmatik ortalama ne olur? Azalır tabii ki. İkinci maddemiz de yanlış. on iki virgül yedi yüz dörtte yüzü çarptığımızda iki virgül sağa kayacaktır. Yani doğru gördüğünüz gibi. üç x cebirsel ifadesi x artı x artı x şeklinde yazılabilir. Tabii ki yazılabilir. Gördüğünüz gibi cebirsel ifadesi iki a artı üç b şeklinde yazılabilir diyor. Oysa ki bakın bir, iki, üç tane a, iki tane b var. Yani gördüğünüz gibi bu ifade yanlış. üç a artı iki b şeklinde yazılabilir esasen. Dolayısıyla son maddemizin de yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik C kısmına. C kısmında sorularımız klasik. Tanesi yedi puan. Bize diyor ki yetmiş iki kilometre bölü saat kaç metre bölü saniye eşittir diyor. Oranla alakalı bir e, dönüşüm sorusu. yetmiş iki kilometre yetmiş iki bin metre yapar.
Bir saatte üç bin altı yüz saniye yapar. Şimdi iki sıfır yukarıdan iki sıfır aşağıdan sildik. yetmiş ikiyi otuz altıya böldük. iki katı, bir de yanında sıfır olduğundan dolayı yirmi metre bölü saniye olarak cevabımızı söyleyebiliriz. Hemen sağ tarafa geçtim. Dördüncü soru. N eşittir otuz için değeri kaçtır diyor. Hemen n yerine otuz koyuyorum arkadaşlar. sekiz çarpı otuz iki yüz kırk. Bir de bundan altı çıkarmam gerekiyor. Eksi altı demiş. Eksi altıyı çıkardığım zaman cevabımı iki yüz otuz dört olarak buluyorum. Hemen iki ve beş nolu sorulara bakıyorum. İkinci sorumuz diyor ki Ayşe tanesi iki buçuk T L'den elli T L'lik silgi alıp diyor. Tanesini de dört yirmi beşten satıyormuş. Bir kere kaç tane silgi alıyor acaba elli T L'ye? Onu hesaplamamız lazım. Yani dolayısıyla elliyi iki buçuğa bölmemiz lazım ilk işlem olarak. Şimdi paydadaki sayıyı virgülden kurtarmak için e, ne yapıyorum arkadaşlar? Her iki tarafı onla çarpıyorum. Ne oluyor? beş yüz oluyor üst taraf. Alt tarafta yirmi beş oluyor. elliyi yirmi beşe böldüğümüzde iki eder. Bir de yanında sıfır var arkadaşlar. yirmi oluyor. Demek ki yirmi tane alıyor. Ee, diyor ki <clears throat> bu alışverişten diyor toplamda kaç T L'lik kar elde etmiştir diyor. Bize burada karını soruyor gördüğünüz gibi. E şimdi dört yirmi beşten de iki buçuğu çıkaralım. Bir tanesinde ne kadar kar elde ediyormuş? dört yirmi beş eksi iki buçuk. Boşluğu sıfırla tabii ki doldurabiliyorduk. beşinci sınıftan hatırlarsanız. Ee, beş, on ikiden beş çıkardığımızda arkadaşlar yedi kaldı. Burada üç kaldı. üçten iki çıktı. bir, bir yetmiş beş. Yani bir yetmiş beş bir tanesinden elde edilen kar. Tabii ki bir yetmiş beşi de neyle çarpmak lazım? yirmi ile çarpmak lazım. bir yetmiş beş çarpı yirmi diyorum. iki ile e, aslına bakarsanız on yedi buçuğu çarpıyorum burada. iki ile on yedi buçuğu çarptığım zaman da ne ediyor? otuz beş yapıyor. Çünkü sıfır ile çarpmak demek bir virgülü kaydırmak demek. otuz beş olarak buluyoruz cevabımızı. otuz beş T L bir kar yaptığını söylemek mümkün. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdaki tabloda beş kişiden dördünün yaşı e, yarışı bitirme süreleri verilmiş. Görüyorsunuz tabloda. Yarışı bitirme sürelerinin açıklığı yirmi yediymiş. Diyor ki Oğuzhan yarışı en fazla kaç dakikada bitirmiştir diyor. Yani burada iki türlü e, işlem yapabiliyorduk açıklık verildiği zaman. Tablodaki en küçük sayıyı alıyoruz arkadaşlar. En küçük sayımız elli dokuz. Gördüğünüz gibi üzerine yirmi yediyi ekliyoruz.
Ve cevabımızı gördüğünüz gibi seksen altı olarak buluyoruz. Demek ki en fazla seksen altı dakikada bitirmiş olabilir. Eğer açıklamamız yirmi yedi ise. Yani eğer e, diğer durumu da mesela yapabiliriz. Diğer durumda da tabii ki en az olması durumu. O da seksen dörtten yirmi yediyi çıkaracaktık. O durumda da en az olması durumunu bulacaktık. Ama tabii bize en fazla dediği için biz de ne yaptık? Ee, en küçüğünü ekleme yolunu tercih ettik. Cevabımız seksen altı. Üçüncü sorumuz. dört kişinin kütlelerinin aritmetik ortalaması yetmiş kilogramdır diyor. Hemen ne yapıyorum? yetmiş ile dördü çarpıyorum. iki yüz seksen kilogram. dört kişinin ağırlıklarının toplamı iki yüz değil iki yüz seksen. Ben şöyle düzelttim. Şimdi iki yüz seksen kilogram bize diyor ki bunlara bir kişi daha katılınca diyor kütlelerin aritmetik ortalaması yetmiş bir kilogram oluyor diyor. yetmiş bir ile bu sefer beşi çarpıyorum. yetmiş ile beşi çarpsanız üç yüz elli, üç yüz elli beş oldu bakın. üç yüz elli beş kilogram. Aradaki fark da e, o sonradan gelen kişinin kütlesi manasına geliyor. Yani üç yüz elli beş kilogramdan iki yüz seksen kilogram çıkardığımızda yetmiş beş kilogram olduğunu söylemek mümkün. Sonradan katılan birey. Hemen geldim test kısmına. Test kısmında on tane sorumuz var. Tanesi üç puandan. on üç bölü sekiz kesirinin ondalık gösterimini soruyor ilk olarak. Şöyle on üçü sekize normal bir şekilde böleceğim. on üç ile sekiz bir kere var. bir kere sekiz sekiz çıkardım. beş kaldı. Buraya bir sıfır ekledim. Buraya bir virgül ekledim. ellide sekizi soruyorum kaç kere var diye. altı kere var. altı kere sekiz kırk sekiz çıkardım. iki kaldı. Yine sıfırımı ekledim. Soruyorum. yirmide sekiz kaç kere var? iki kere var. on altı. Son olarak dört kaldı. kırk oldu. kırktan kırkta kaç kere var sekiz? beş kere var. beş kere sekiz kırk. Cevabımız gördüğünüz gibi bir virgül altı yüz yirmi beş. altı numaralı soru. Bir ip her birinin uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olacak şekilde iki parçaya ayrılmış. Bu parçaların uzunluklarının oranı dört bölü beş. Yani e, dört pay bir parça, beş pay bir parça gibi düşünebiliriz. Toplamda dokuz pay ettiğini ya da dokuz kat ettiğini düşünebiliriz. Bize de diyor ki ipin kesilmeden önceki uzunluğu diyor. Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Ne olması lazım? dokuzun katı olması lazım. Şıklara baktığınız zaman dokuzun katı olan sadece kırk beşi görebiliyoruz. Cevabımız Bursa.
İki nolu sorumuz bize diyor ki dört altı sıfır dört üç iki rakamları birer kez kullanılarak yazılabilecek tam kısmı iki basamaklı. En küçük demiş. Bakın ondalık gösterim. Önce kim olabilir en küçük ondalık gösterim? Tabii iki basamaklı olacak tam kısmı. yirmi ile başlamalı tabii ki. yirmi virgül e, kalanları küçükten büyüğe dizdiğinizde üç yüz kırk altı oluyor. Yani yirmi virgül üç yüz kırk altı. Şıklara baktığınızda arkadaşlar yirmi virgül üç yüz kırk altıyı nerede görüyoruz? Sanırım C şıkkında görüyoruz. Evet, iki tane onluk, üç tane onda birlik, dört tane yüzde birlik, altı tane binde birlik. Cevabımız Ceyhan. yedi nolu sorumuz. Bunun benzerini klasik kısımda yukarıda da tablolu soru vardı. Orada çözmüştük. Diyor ki açıklığı kırk birdir diyor. Bakın bu sefer. X aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yine bunlar iki ihtimalli sorular. Öncelikle şöyle yapalım. Ee, buradaki yukarıda tabloda en küçük sayıyı bulup eklemiştik kırk biri. Burada da tam tersini yapalım. Hani diğer ihtimalde görmek açısından. En büyük sayıyı işaretleyelim. En büyük sayımız kırk dört. kırk dört. Açıklığı çıkarıyoruz kırk biri. Kaç bulduk arkadaşlar? üç bulduk. Yani birinci ihtimalimiz arkadaşlar üç. Şıklarda eğer üç olsaydı üç işaretleyecektik. İkinci ihtimalimiz de neydi? Buradaki en küçük sayıyı buluyorduk. En küçük sayımız gördüğünüz gibi on üç. on üçün üzerine kırk biri ekliyoruz. Ve cevabımız ne çıkıyor bakın. elli dört çıkıyor. Şıklarda elli dört var gördüğünüz gibi. Yani Bursa'yı işaretliyoruz. Hemen geldim sekiz nolu soruya. Okula gelirken hangi ulaşım aracını kullanıyorsunuz sorusuna uygun veriler elde etmek için bu sorunun aşağıdaki gruplardan hangisine sorulması uygun olur diyor. E tabi okula kim geliyor? Öğrenciler geliyor, öğretmenler geliyor. Ceyhan'da öğrenciler var. O yüzden cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruyla devam edelim. Bir bölme işlemi bakın. Yine ondalık gösterim soruyor. Hemen yukarıda yüz kırk sekiz bölü on sekiz yazıyorum. Ve bölme işlemimi başlatıyorum. Bir kere yüz kırk sekizde on sekiz kaç kere var sorusunun cevabını şıklara baktığım zaman hepsi sekiz ile başladığından dolayı demek ki sekiz kere varmış diye düşünebilirim. sekiz kere on sekiz, sekiz kere yirmi olsa yüz altmış olur. sekiz kere iki on altı olduğundan yüz kırk dört ediyor gördüğünüz üzere. Çıkardım. Aradaki fark dört. Bir sıfır ekledim. Buraya da bir virgül ekledim. Yoluma devam ediyorum. kırkta on sekiz kaç kere var? iki kere var. iki kere on sekiz. otuz altı. Ve her ne hikmetse gene kalan dört. Yine soruyorum. kırk, on sekiz yine iki kere var. E yine otuz altı. Yine kalan dört. Bu bize neyi çağrıştırıyor? Demek ki bu devirli ondalık sayı sekiz tam onda iki, iki devirli, cevabımız Ceyhan.
Geldik dokuzuncu soruya. Okulundaki öğrencilerin en sevdiği müzik türü ile ilgili araştırma yapan Oğuzhan'ın aşağıdaki türlerden hangisi ile ilgili veri elde etmesi beklenmez diyor. Müzik türü, müzik türü. Pop var mı? Var. Klasik var. E, yabancı müzik var ama komedi tarzında bir müzik türü yok diyebiliriz. Cevabımız Bursa. Dördüncü sorumuz aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisi onda birler basamağına göre yuvarlandığında on virgül sekiz olur diyor. Onda, virgül, onda birler basamağı virgülden sonraki ilk basamak. Dolayısıyla on virgül yedi onda birler basamağına göre yuvarlandığında yine on virgül yedidir. Yani değişmez. Aynı şekilde yüz sekiz virgül dört onda birler basamağına göre yuvarlandığında gene yüz sekiz virgül dörttür. Bu da değişmez. Yani biz sadece burada Bursa'yla e, Ceyhan'a bakacağız. Şimdi Bursa'ya baktığınız zaman onda birler basamağında beş var. Hemen yanında sekiz olduğundan dolayı bunu ne yapmamız lazım? Bir tane yukarı yuvarlamamız lazım. E ne oldu bu? on virgül altı oldu gördüğünüz gibi B şıkkı. Ama Ceyhan'a baktığımızda onda birler basamağımızda yedi var. Hemen yanı başında beş var. E ne yapacağız o zaman? Bu yediyi bir tane yukarıya yuvarlayacağız ve cevabımız on virgül sekiz olacak. Tıpkı burada bizden istedikleri gibi o zaman cevabımız Ceyhan'mış. Geldik son iki soruya. beş ve on. beş nolu sorumuz ya da on nolu sorumuzu önce yapalım. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu olabilir diyor. Araştırma sorusu olabilmesi için e, ne olması lazım? Bir gruba yöneltilmesi lazım diyebiliriz sorunun. İki basamaklı en küçük asal sayı nedir? İki basamaklı en küçük asal sayı on birdir. Ama araştırma sorusu olur mu bundan? Olmaz tabii ki. E, okul müdürünün yaşı kaçtır? Yani değişir yani tabii ki okuluna göre ama sonuçta e, tek cevaplı bir soru bu da. Bir kişiye sorulmuş. İbrahim'in en sevdiği ders hangisidir? İbrahim matematik derse matematik, beden derse beden. Yine aynı bir kişiye sorulmuş tek cevaplı bir soru. Ama sınıftaki öğrencilerin en sevdiği tatlı hangisidir sorusu gerçekten de bir araştırma sorusu olabilir. Cevabımız Bursa. beş nolu sorumuz. Bir tarladaki buğday ekili alanın tarlanın tamamının alanına oranı beş bölü yediymiş. Yani bu ne demek? Buğday ekili alan beş ile orantılı. Yani şöyle diyebiliriz. beş kutu. Tarlanın tamamı yedi kutu. Tarlanın tamamı yedi kutu. O zaman ekili olmayan alanın iki kutu olduğunu söyleyebiliriz. Bize de diyor ki tarladaki buğday ekili olmayan alanın yani iki kutunun iki e, katın buğday ekili alanı oranı diyor. Buğday ekili alan neydi? beş kutuydu. Az önce de söylemiştik. Böylece cevabımızı iki bölü beş olarak bulduk. Ee, böylece tüm soruları çözmüş olduk. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.